Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Araca özel ürettiğimiz sürgülü kapak ürünlerini videomuzdan detaylı inceleyebilirsiniz. Konuğumuz Volkswagen Amarok aracı. Sürgülü kapak ürünlerimiz alüminyum malzemelerden üretilmiştir. Eloksal toz boya ile boyanmıştır, böylelikle korozyonu önleyecektir. Araca bağlantısı 3 adet klips ile montajı yapılmaktadır. Ürünü iyi bir şekilde montaj yapıldığında su sorunu olmayacaktır. Sürgülü kapak montajı için aracınızın kasa bölümü düz olmalıdır. Eğer düz olmayan kasalar kaportacıda düzeltilmelidir. Kırmızı palaska kilit açmak için kullanılır, siyah palaska ise geri ve ileri ilerlemek için kullanılır. Sürgülü kapakları ruhsata işletmenize gerek yoktur. Sürgülü kapak ürünlerimize sepetli rolbar, araç üstü çadır, bisiklet taşıyıcı, portbagaj gibi ürünlerin montajını yapabilirsiniz. 3 kademeli ileri geri yaparak sürgülü kapak ürünümüzü kullanabilirsiniz. Sürgülü kapak ürünleri isterseniz kilitli, kilitsiz veya merkezi sistem kilitli bir şekilde araca uygulanabilir. Sürgülü kapağın yan bölümlerinde su kanalları ile tahliye yapılır. Burada bulunan su ürünün ana gövdesinde bulunan tahliye hortumları ile dışarı atılmaktadır. Ürün demonte bir şekilde gelmektedir. Sipariş oluşturmadan önce aracınızın yılı, markası ve modelini bize iletebilirsiniz. Tüm hizmetlerimizi www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek inceleyebilirsiniz. Ürünü iyi bir şekilde montaj yapıldığında su sorunu olmayacaktır. Sürgülü kapak montajı için aracınızın kasa bölümü düz olmalıdır. Eğer düz olmayan kasalar kaportacıda düzeltilmelidir. Kırmızı palaska kilit açmak için kullanılır, siyah palaska ise geri ve ileri ilerlemek için kullanılır. Sürgülü kapakları ruhsata işletmenize gerek yoktur. Sürgülü kapak ürünlerimize sepetli rolbar, araç üstü çadır, bisiklet taşıyıcı, portbagaj gibi ürünlerin montajını yapabilirsiniz. 3 kademeli ileri geri yaparak sürgülü kapak ürünümüzü kullanabilirsiniz. Sürgülü kapak ürünleri isterseniz kilitli, kilitsiz veya merkezi sistem kilitli bir şekilde araca uygulanabilir. Sürgülü kapağın yan bölümlerinde su kanalları ile tahliye yapılır. Burada bulunan su ürünün ana gövdesinde bulunan tahliye hortumları ile dışarı atılmaktadır. Ürün demonte bir şekilde gelmektedir. Sipariş oluşturmadan önce aracınızın yılı, markası ve modelini bize iletebilirsiniz. Tüm hizmetlerimizi www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek inceleyebilirsiniz.